Her nefis ölümü tadacaktır. Yaşayan her canlı gibi bizler de zamanı geldiğinde ölümü tadacağız. Peki ölüm meleği gelip canımızı aldığında bize ne olacak? Bizi nelerin beklediğini merak ettiniz mi? Bu konuyu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayrıntılı bir şekilde an ve an başımıza ne geleceğini anlatmıştır. İki farklı insan üzerinden örnek verdi. Biri Allah'ın istediği gibi dünya hayatını ona göre yaşamış olan, diğeri ise bunun aksine hareket edendi. Ruh, bedenimizi önce ayaklardan itibaren terk eder. Ayaklar soğumaya başlar. Daha sonra ise bacaklar. Gitgide yukarıya doğru ilerler. Ve gırtlağa doğru gelindiğinde ise insanın dünya ile ilişkisi kesilir. İyi bir kişi öldüğünde semadan ışıl ışıl nur içinde melekler inmeye başlar. Daha önce dünyada hiçbir kimsenin duymadığı güzel bir koku ile. Melekler o kişinin ruhunu taşımak isterler. Tek tek semalardan geçilirken her bir semada melekler sizi çok iyi bir şekilde uğurlar. En son semaya, yani 7. kat semaya gelindiğinde Allahü Teala, "Şimdi bu kulumu yeryüzüne geri götürün. Çünkü ben onları orada yarattım ve onları geri oraya iade edeceğim. Kıyamet vakti geldiğinde ikinci bir defa oradan çıkartacağım" buyurmuştur. Kötü bir kişi öldüğünde ise iğrendirici kötü bir koku etrafı sarar. Ruh ızdıraplı bir şekilde vücudundan çıkartılır. Melekler onu alıp semaya yükseldiğinde ise gök kapıları ona kapalı olacaktır ve öteye geçemeyecektir.
Araf suresi 40. ayette şöyle denmektedir. Bizim ayetlerimizi asılsız sayanlar, büyüklenip onlardan yüz çevirenler var ya, işte onlara göğün kapıları açılmayacak ve onlar deve iğne deliğinden geçinceye kadar cennete giremeyeceklerdir. Suçluları işte böyle cezalandırırız. Semaya geldiklerinde Allahu Teala şöyle der: Ben onları topraktan yarattım. Yine toprağa çevireceğim ve ikinci defa ondan çıkaracağım buyurur. Bunun üzerine melekler onu yeryüzüne adeta şiddetli bir şekilde atarlar. Bu hadiseler çok kısa süre içerisinde olur. Bundan sonra ise ruh bedeniyle alakadar olmaya başlar. Ruh bedeninin yanına oturur. Eğer ölen kişi iyi biri ise, birisi gelip cenaze namazını bir vakit sonra kaldırılmasını teklif etse, hayırlara kavuşmasını geciktirdiği için o ruh tasalanır. Eğer ölen kişi kötü biri ise, o da gecikmeyi ister. Bir kişi gelip cenaze namazını erkene almak istese, azaba erken gideceği için ona lanet eder. Ruh, kendisini kimin yıkayacağını, kimin cenazesinde bulunduğunu ve orada olan biten her şeyi duyar. Ruh, kabre kadar kendi bedenini takip eder ve bedeni kabre girdiğinde ise ruh bedene iade olur. Defin işlemi bittikten sonra defnetmeye gelenler gitmeye başladığında gidenlerin ayakkabı seslerini duymaya başlar. Kendi başına kaldığında ise iki melek çıka gelir. Münker ve Nekir. Görevlerini yerine getirmek için şiddetli bir ses ile gelirler.
Kişiyi karşılarına alarak sorular sormaya başlarlar. İyi ve imanlı ruh sorulacak soruların cevaplarını bildiği için endişeli olmaz. İlk soru şudur. Söyle, Rabbin kimdir? Derler. Rabbim Allah'tır der. Peki dinin nedir? Derler. İslam'dır der. Peygamberin kimdir? Derler. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem der. Son olarak bunları sana bildiren nedir? Derler. O da Allah'ın kitabını okudum, ona inandım ve tasdik ettim der. Bunun üzerine Allahu Teala kabrin genişletilmesini ve cennet yataklarından yatak hazırlanmasını ve onun için cennetten bir kapı açınız emreder. Kabir yaklaşık 35 metre kadar genişletilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesine göre kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe yahut cehennem çukurlarından bir çukurdur. Melekler kafir kötü ruhu sorguya çekmek için sormaya başlarlar. Rabbin kimdir? Derler. Bilmiyorum der. Onlar dinin nedir? Derler. Bilmiyorum der. Onlar size kim peygamber olarak gönderildi? Peygamberiniz kim? Derler. Ve cevap değişmez. Bilmiyorum der. Bunun üzerine semadan bir ses yükselir. Cehennemdeki yerini hazırlayın. Onun için kabrinde cehenneme bir kapı açarlar. Cehennemin harareti ve kokusu gelir. Zaten küçük olan kabri iyice daralır ve onun kaburgalarını sıkıştırır.
İyi insan kabri içerisinde açılan cennet kapısını, cennetin ta kendisini görünce heyecanla "Rabbim, kıyametin kopmasını çabuklaştır da bir an önce cennetteki makamıma kavuşayım" diye dua ederken, kötü insan kabrindeki cehennem kapısına bakarak "Rabbim, ne olur kıyamet kopmasın da oraya gitmeyeyim" diye dua eder. İyisiyle kötüsüyle tüm bunlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bizlere bildirilen ölümden sonra kulları bekleyen yaşanacaklar. Ölüm zamanı gelince kabrimiz içerisinde hangi kapıyı izleyeceğimiz bizlerin elinde. Bunu unutmayalım.
Videomu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayınız.